Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yalı Çapkını dizi oyuncularımızdan yepyeni görüntüleri anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu da bulunmakta. Aşk kokan görüntüler yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Onu da söyleyelim ki bu bir parti, hepsi yemekte oyuncularımızın ve gördüğünüz gibi yapımcıların düzenlediği bu yemekte tüm dizi oyuncularımız var ve dizi oyuncuları bulunmakta ve Yalı Çapkını dizi oyuncuları özellikle muhteşem görüntülerle dizimizin Seyran ve Ferit'inin birbirine yakıştırıldığı çok hoş görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için bu geceden yemekten muhteşem görüntüleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım çok beğeneceksiniz.